Microsoft Word videolarına hoş geldiniz. Word'de kullanılan en sık özelliklerden bir tanesi kuşkusuz ki belgeleri yazdırmak. Tek bir sayfayı yazdırmaktan bir kitabı yazdırmaya kadar çok farklı şekillerde yazdırma işlemleri yapılabilir. Yazdırma penceresine gelmek için yapmamız gereken dosya menüsünden yazdır komutunu seçmektir. Burada yazdır komutunu seçtikten sonra eski versiyonlarda olan baskı ön izleme görünümleri iki bin on versiyonunda yok. Burada sadece yazdıra bastığınızda sağ tarafta baskı ön izlemeyi görebiliyorsunuz. Yazdır penceresini seçtiğinizde belgenizi gördüğünüz gibi hemen altta belgenizin kaç sayfa olduğunu görürsünüz. Buradaki bir bölü altı ifadesi belgenin altı sayfa olduğunu ve bizim birinci sayfada olduğumuzu gösterir. Diğer sayfalara geçmek için şu oklara tıklamanız yeterlidir. Belgenin düzeneğini burada gördük, görüp eğer herhangi bir değişiklik yapmak isterseniz bu yan taraftaki backspace denilen görünümden yararlanacağız. Burada üstteki yazdır penceresi sonucu kaç kopya istiyorsak direkt bunu yazdırmak için kullandığımız bir özelliktir. Eğer ben bu altı sayfalık belgeden üç kopya istiyorsam burayı üç yapıp yazdıra bastığım zaman bunu üç kopya şeklinde yazdırır. Alttaki yazıcı kısmı ise kullandığınız yazıcıyı seçmenizi sağlar. Burada sisteminizde tanımlı olan yazıcıları görürsünüz. Bu şekilde çevrim dışı ifadesi bilgisayarınızın yazıcıyla bağlantısının olmadığının bir göstergesidir. Burada hazır demesi lazım. Ayarlar kısmı ise bu altı sayfalık belgenin tamamını mı yazdıracaksınız, yoksa geçerli sayfayı mı yazdıracaksınız, yoksa belirli sayfaları ya da seçtiğiniz yeri gibi belirli bölümleri mi yazdıracaksınız? Bununla beraber şuradaki seçenekleri yazdırmak ister misiniz gibi belge özelliklerini yazdırmak ister misiniz seçeneklerimiz var. Burada da yalnızca tek sayfaları yazdır, yalnızca çift sayfaları yazdır seçeneğimiz de var. Eğer dubleks baskı özelliği olmayan bir yazıcıdan arkalı önlü basmak istiyorsanız öncelikle tek sayfaları yazdırıp kağıtları ters koyup te- sonra tekrar çift sayfaları yazdırmanız gerekir. Sayfalar ise hangi sayfaları yazdırmak istediğiniz bir özelliktir. bir tire üç dediğiniz zaman bir, iki ve üçüncü sayfalar yazdırılır. bir virgül dört virgül altı dediğiniz zaman ise bir, dört ve altıncı sayfalar yazdırılır. Benzer şekilde bir tire üç virgül beş dersek bir, iki, üç ve beşinci sayfalar yazdırılır. Virgül tek tek tire aralık anlamında gelir. Tek yüze yazdır, çift yüze yazdır, arkalı önlü gibi şeyler buradan ayarlamalar yapılabilir.
Harmanlanmış ifadesi bu altı sayfalık belgenin birden fazla kopya aldığınız zaman sırasıyla çıkmasını sağlayan bir özelliktir. Örneğin kopya sayısını üç yapalım. Buradaki şimdi harmanlanmış ifadesi seçili olduğu zaman birden altıya kadar yazdırır. Sonra tekrar birden altıya kadar yazdırır. Sonra tekrar birden altıya kadar yazdırır. Eğer harmanlanmış ifadesi seçilmiş değilse, yani harmanlanmamış ifadesi seçerseniz birinci sayfadan üç tane yazdırır, ikinci sayfadan üç tane yazdırır, dörtten üç tane gibi böyle her sayfadan üçer tane yazdırır. Sizin bunları tek tek aralarına tekrar toplayıp kitapçık haline getirmeniz gerekir. Sayfamızın yapısı dikey mi olsun, yatay mı olsun buradan ayarlarız. Bu içimi, sayfanın içindeki bilgilere göre değişen bir özelliktir. Kağıt boyutumuz buradan ayarlıyoruz. Bunları sayfa yapısında da ayarlayabiliriz. A dört, A üç, A beş, A altı gibi hangi boyutta yazdıracaksak bunu seçeriz. Özel kenar boşlukları ise normal kenar boşluklarımız dar, üst, geniş. Bunu şurada kullanabilirsiniz. Eğer altı sayfanın, mesela altıncı sayfasına bakalım. Bu altıncı sayfanın bir iki satırı eğer bu sayfaya kaçmış olsaydı buradaki kenar boşluklarından darı seçerek biraz daha sayfayı bakın beşe düşürdüm darı seçerek. Bu her yerde uygun olmaz. Kendiniz bir inceleme notu alıyorsanız bunu yapabilirsiniz ama normal bir teklif hazırlarken bu ayarların normalde olmasında yarar var. Burada da en altta da bir sayfaya iki sayfa mı yazdırmak istersiniz yoksa bir sayfaya dört sayfa mı yazdırmak isterseniz şeklinde. altı sayfa bölü yaprak dediğiniz an bu altı sayfa tek bir sayfaya sığar, tek bir sayfa şeklinde çıkar. Yazılar çok küçük olacağı için okunmaz. Eğer inceleme notu gibi kendiniz evde okumak için alıyorsanız iki sayfaya bir yaprak şeklinde yapabilirsiniz. Bunların gerekli değişiklikleri yaptıktan sonra yazdır penceresi düğmesine bastığınızda belgenizi yazdırırsınız. Yazdır penceresinin klavye kısa yolu klavyeden kontrol P tuşlarına basmaktır. kontrol P tuşuna bastığınız zaman kontrol print oradan aklınızda kalsın. Aynı bu sayfa gelir. Herhangi bir değişiklik yapmadan Enter'a bastığınız zaman ya da yazdıra bastığınız zaman belgenizin yazdırdığınızda görürsünüz. Yazdırma ile ilgili temel çalışma şekilleri bunlar.